Geniş meralarda yetişen bitkiler, birbirinden farklı çiçekler. Erzurum zengin bitki örtüsü ve yüksek rakımlı yaylalarıyla doğal bal üretmek isteyen binlerce yerli ve gezgin arıcıyı ağırlıyor.
Biliyorsunuz Erzurum rakım olarak çok yüksek. E, rakımın verdiği yükseklikten kaynaklı e, zengin flora e, barındırıyor e, şehrimiz. Bu zengin florada e, sezonda yaklaşık iki yüz bin arılı kovanı misafir ediyoruz. Yaz sezonunda yazlatmaya e, iki yüz bin e, gezginci arıcıyla yaklaşık bin yedi yüz bin altı yüz kadar gezginci arıcımız iki yüz bin arılı kovanını şehrimize getirip bu zengin flora olan yaylalarımızda e, yazlatmaya getiriyor.
Sadece bitki çeşitliliği ve yüksek rakımları değil, iklim sebebiyle de Erzurum arıcıların ilk tercihi oluyor.
Yaz aylarında serin de geçtiği için arı e, çok da bunalmıyor. Hal böyle olunca da e, arıcılarımızın ilk tercihi Erzurum yaylaları oluyor.
Dağın eteğinde, ovaların yanında katkısız yüzde yüz doğal kaliteli ballar üretiliyor.
Erzurum meralarında şey olarak, rakım olarak yüksek olduğu için bir de çiçek florası biraz fazla olduğundan dolayı buranın kalitesi gerçekten de çok yüksek ve e, tat, lezzet açısından da diğer yörelere nazaran çok çok farklı. Bal, buradaki balın kalitesi bizim ölçümlerimizde aşağı yukarı e, bin bin elli o civarlarda çıkıyor.